İklim Kanunu diye bir kanun <clears throat> paketi var.
Hı. Evet.
Mecliste geçmeyi bekliyor. Şimdi yirmi maddelik bir kanun teklifi. İlk dört maddesi bir çırpıda kabul edildi. Geri kalan maddeleri meclis hala görüşeceğini söyledi.
Hı hı.
Meclis araya girdi sanırım. Ee, ara verildi yani görüşmelere. Şimdi bu kanun teklifinin e, her yerde yazdığı üzere ciddi sonuçları var. Ciddi problemleri, ciddi engelleri oluşacak. Yani en basitinden mesela her bir vatandaşa karbon kimliği denilen bir e, şey çıkartılacak, bir kimlik çıkartılacağı söyleniyor bu kanunla beraber. Ciddi, oldukça etkileri olan bir kanun aslında. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu kanunu? Yani bu kadar zararlı bir kanun olduğu açık aslında. Birçok yere, ekonomiye ya da insanların e, kişisel hayatlarına zarar verecek bir kanun olduğu açık olduğu halde hala meclisten geçirmek için ciddi bir efor var, ciddi bir e, gayret var. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu gayreti?
Ee, şimdi Yusuf, e, biliyorsun bizim Çevre ve Şehircilik Bakanlığı diye bir bakanlığımız var.
Evet.
Şimdi bu Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na yeni bir ekleme yapıldı. Aslında bu ekleme bayağıdır, uzun zamandan beri var.
Hı hı.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı diye.
Evet.
Uzun süredir bu bakanlığın ismiyle birlikte insanların buna alıştırılıyor. Yani aslında bu kanun daha iktidar nezdinde kabul edilmiş.
Yeni bir şey değil mi? Hı hı. Evet.
İktidar bunu kabul etmiş. Sadece şimdi şimdi bunu yasalaştırma yönüne gittiler.
Bakanlığa isim bile verilmiş yani. Hı hı.
Ee, niye bu kadar geç? Yoğun gündemler vardı, ülkenin gündemi. Bu yüzden sıra geldi şimdi İklim Değişikliği Kanunu'na.
Hı hı.
Ee, bu kanun e, evet e, madde dört, ilk dört maddesi yasalaştı. Ama diğer maddeler yasalaştıktan sonra bunu yeniden maddeler üzerinden ele alabiliriz.
Hı hı.
Ama ben e, bu kanunun getireceği veya bu kanunun arka planında neler olduğu konusunda şunları söyleyebilirim. E, şimdi <clears throat> ne diyorlar? İşte efendim e, ozon tabakası diye bir tabaka var. Bu tabaka işte efendim güneşten gelen zararlı ışınların dünyaya ulaşmasını engelliyor ama e, özellikle sanayileşmiş ve endüstrileşmiş ülkelerin e, sanayilerinden ve endüstrilerinden çıkan sera gazları nedeniyle bu ozon tabakasında bir incelme meydana geldi ve güneşin zararlı ışınları dünyaya ulaşmaya başladı ve bunun neticesinde dünyada iklim değişiklikleri, mevsimsel değişiklikler meydana gelmeye başladı.
Hı hı.
Çölleşme oldu, kuraklık oldu, işte efendim yağışlar azaldı.
Hı hı.
Ee, ya da işte efendim kutuplarda erime başladı, küresel ısınma gerçekleşti. Ee, ya da işte efendim e, bununla birlikte dünyada biyoçeşitlilik azaldı vesaire gibi bir takım şeyler söylüyorlar.
Evet.
Dolayısıyla biz e, bundan korunmak için ne yapmamız lazım? E, küresel ısınmayı e, iki derecenin altında tutmamız lazım ve aynı zamanda bu küresel ısınmaya veya iklim değişikliğine sebep olan sera gazları üretimini kontrol altına almamız, karbon salınımını e, neredeyse e, sıfırlamamız lazım.
Hı hı.
Bu çerçevede iki bin elli üçte sıfır emisyon e, hedefiyle bir hedef koydular.
iki bin elli üç senesinde yani artık karbon salınımı e, olmayacak dünyada. Öyle bir hedefleri var. Bu yüzden karbon salınımına sebep olan ne varsa, bu efendim e, inek olabilir, hayvanlar olabilir, tarımsal e, faaliyetler olabilir, endüstriyel yani karbonla çalışan endüstriler ve sanayiler olabilir. E, bu nedenle bunların faaliyetlerini sona erdirmek gibi bir amaç taşıyorlar. E, şimdi Türkiye'de de bin dokuz yüz doksan yedide Kyoto Protokolü, iki bin on beş senesinde Paris İklim Anlaşması ve Avrupa Birliği Yeşil Mutabakatı veya Avrupa Birliği İklim Yasası konusunda Türkiye bunlara onay vermiş, bu anlaşmaları imzalamış.
Evet.
Dolayısıyla uluslararası anlaşmaların bir parçası olarak bu iklim kanunu buraya getirdiler, yasalaştırmak istiyorlar. Ama bunun gerisinde esas olarak şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Şu anda dünyada ulus devletleri kuran ve ulus devletlerin üstünde ulus devlet üstü bir güç var. Küresel bir güç var. Ee, özellikle çok uluslu şirketlerin, büyük devasa kapitalist şirketlerin patronlarından, sahiplerinden olan, dünyanın kaynaklarını, servetlerin önemli bir kısmını kontrol eden, e, efendim e, gelişmiş teknolojileri ellerinde bulunduran bir güç var. Şimdi bu küresel güç, küresel çete dediğimiz çetenin bir dünya tasarımı var. Yani işte efendim tek dünya dedikleri, cinsiyetsiz toplum dedikleri, işte karbon, e, sıfır karbon e, emisyon oranı dedikleri efendim veya işte dijital dönüşüm anlamında yeni bir dünya öneriyorlar. Yeni bir dünya hedefleri var, gayeleri var.
Evet.
Şimdi bu çerçevede mesela şunu yapmak istiyorlar. Diyorlar ki dünyanın kaynakları zaten sınırlı. İnsanların ihtiyaçlarına yetmiyor. Üretim de insanların ihtiyaçlarını karşılayacak seviyede değil. Ayrıca bu küresel ısınmadan dolayı, karbon salınımından dolayı dünyamız yok oluyor. Kaynaklarımız yok oluyor. Dolayısıyla dünyanın yok olması ve kaynakların yok olması, çevrenin yok olması, işte yaşanabilir hayatın yavaş yavaş ortadan kalkmaması için ne yapmamız lazım? Bu karbon salınımını azaltmamız lazım. Buna karbon salınımı sebep oluyor. Bu yüzden de dünyayı yeniden e, tasarlamak istiyorlar. E, ve bu karbon salınımına sebep olan özellikle fosil yakıtlardan enerji üretmek. E, yani petrolden, doğalgazdan veya kömürden. E, ya da işte efendim e, bu yapay, e, şey, özür diliyorum, e, karbon salınımına sebep olan tarımsal faaliyetleri sonlandırmak ya da hayvancılık mesela, işte inekler gibi konular var.
Evet.
Bunları sonlandırmak, dolayısıyla işte efendim genetiği, genetiği değiştirilmiş gıdalar ya da yapay et, buna benzer konular tamamen Yeni bir dünya, yeni bir yaşam tarzı.
Yapay et üretimi. Evet.
Mesela te, e, esas olarak şunu söylemek istiyordum, oraya e, gelmiş oldum yani açıklamamla.
Hı hı.
Bunların tamamı iklim kanununun da e, esası e, dijital dönüşüm içindir. Yani bu küresel çete bütün dünyayı dijital bir hale getirmek istiyor. Böylece yani zaten bu dijitali onlar kontrol ediyorlar.
Evet.
Hepsi onların elinde. Dolayısıyla bu yapay zeka dediğimiz, yüksek teknolojiler dediğimiz şeylerle bütün insanlığı kontrol altına almak istiyorlar. Bu yüzden şu anda hepimiz zaten cep telefonları taşıyoruz. Hepimizin bilgisayarları var. Buna şimdi akıllı şehirleri ekleyecekler, akıllı evleri ekleyecekler vesaire. Dolayısıyla bu dijital dönüşüm sayesinde efendim ne yapacaklar?
Kontrol edilebilir hale getirecekler.
O akıllı şehirlerin tamamını, o işte efendim insanların tamamını, evlerin tamamını kendileri kontrol edecekler. Yani bir insan ne yapıyor ya da o, o şehirlerde neler oluyor, hepsini izleyip kontrol edebilecekler ve müdahale edebilecekler. Bunun için aslında <coughs> yenilenebilir enerji dedikleri bir enerji çeşidinden bahsediyorlar. Yani bu yenilenebilir enerji dedikleri enerji, bu işte karbon salınımına sebep olan fosil e, yakıttan kaynaklanan enerjilerin yerini alacak bir enerji. Hı hı. Bu enerji efendim nükleer enerjiyle elde edilebilir. Bu enerji rüzgar enerjisi veyahut da hidroelektrik santralleri gibi santrallerden elde edilen enerjilerdir. Yenilenebilir enerjinin e, esas e, ürettiği sonuç elektriktir. Hı. Ve <clears throat> bunlar bu dijital dönüşümün e, esası elektrikleşmedir.
Evet.
Onun için bütün dünyayı elektrikleştirecekler, yani e, elektrikle yönetecekler. E, elektrik ise şeydir, e, yani üretilmesi gereken bir şeydir ve pahalı bir şeydir. Hatta mesela geçenlerde burada yapay zeka için ne kadar çok elektrik üretimine ihtiyaç duyulduğundan, ne kadar maliyetli olduğundan bahsetmiştik.
Evet.
Örneğin bu e, efendim elektrik üretimi için bir, yenilenebilir enerji ve dijital dönüşüm için çok büyük paralara ihtiyaç vardır.
Evet.
Ve bu, bu nedenle bu büyük paraları temin etmek gibi konular aslında bu iklim kanunları falan dediğimiz şeyler buna hizmet ediyor. Yani o dijital dönüşüme, o küresel çetenin bütün dünyayı ve insanlığı kontrol etmesine hizmet eden, insanlığı köleleştirmeyi amaçlayan bir zihniyete hizmet eden kanun ve yasalardır.
Evet, aslında bunu bütün ülkelere zorunlu bir şekilde uygulatmak istiyorlar yani bu amaçlarını diyebiliriz.
Evet, yani bunun belki şu anda iktidara veya hükümete biraz parasal getirileri söz konusu olabilir.
Hı hı.
Ama mesela Avrupa Birliği bir takım dayatmalarda bulunuyor. İşte bir takım kotalarda bulunuyor. Yarın mesela bu yasa geçerse işte efendim e, İklim Değişikliği Başkanlığı diye bir başkanlık kurulacak ve bu başkanlık mesela insanlar diyelim ki sera gazları üretecek bir faaliyet yapmak isterlerse, bir ticaret, bir alışveriş, bir e, fabrika kurmak isterlerse, bir iş yapmak isterlerse Oradan gidip izin alacaklar.
Hı hı.
O izin verirse yapabilecekler.
Evet.
Ya da işte efendim eğer faaliyetleri o belirlenmiş emisyon oranının dışında sera gazı üretiyorsa o zaman gidip onlara büyük cezalar kesecekler.
İhracat yapamayacaklar.
<clears throat> İhracat yapamayacaklar. Ya da Avrupa Birliği'nin teknolojilerini, çünkü bu tür teknolojiler bizde yok yani.
Evet.
Biz bu teknolojileri alıp kullanmak zorunda kalacağız. Ee, falan. Dolayısıyla bu tam anlamıyla bu küresel çeteye ve bu teknolojiyi üretenlere tam anlamıyla bir bağımlılık anlamına geliyor. Tam anlamıyla insanların kontrol, bu küresel çete tarafından ülkelerin, şehirlerin, insanların kontrol edilmesi anlamına geliyor. Ee, tam olarak çok büyük bir dayatma, ne yiyeceğinize, ne içeceğinize, ne kadar su tüketeceğinize kadar.
Evet.
Ne kadar, hatta biraz abartılı söyleyeyim, ne kadar nefes alacağınıza, ne kadar nefes vereceğinize kadar sizin hayatınıza müdahaleleri açık hale getiren bir kanun teklifidir.
Hı hı.
Bu yüzden e, yani şunu burada açıklıkla söyleyebiliriz, tekrar altını çizerek, bu bir köleleştirme kanunudur. Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, Çin, Hindistan ve Avrupa Birliği dünyada en fazla sera gazı üreten, en fazla emisyon, karbon emisyonuna sebep olan ülkelerdir. Dolayısıyla Amerika bu işte yokken, Çin, Rusya, Hindistan bu işte yokken biz neden bu işin içerisinde varız?
Çin, Rusya.
Ve şunu bilelim ki Allah Subhanahu ve Teala bir yeryüzü yaratmıştır. Bu yeryüzünde yaşatacağı, var edeceği bütün insanların da rızıklarını bu yeryüzü aracılığıyla vermektedir. Allahu Teala bütün insanların rızıklarına kefil olmuştur, garanti etmiştir. Dolayısıyla eğer dünyada bir problem ve sorun varsa bu sadece dünyaya yönetmek isteyen, bütün insanlığı kontrol altına almak isteyen bu küresel çetenin tamahkarlığı yüzündendir. Bu küresel çeteye insanlığı tes- insanlığın teslim olmaması gerekir. Hı hı. Bu küresel çetenin dayatmalarına işte efendim cinsiyetsiz toplum gibi, tek dünya gibi ya da işte iklim kanunları gibi konularda buna karşı çıkmak gerekir. Bu yüzden e, şimdi bu meclise gelmiş kanun ama e, bunlar Kyoto protokolünden de çekilebilirler.
Evet.
Paris İklim Anlaşması'ndan da çekilebilirler. Avrupa Yeşil Mutabakatı'ndan çekilebilirler ve bu kanunu çıkarmak mecburiyetinde değiller.
Sadece çekilmeleri yeterli.
Onun için <coughs> bu kanun çıkmaması gereken bir kanundur. Bu kanun insanlığın düşmanı bir kanundur. İnsanın düşmanı bir kanundur.
Evet.
Küresel çetenin planlarına hizmet eden bir kanundur. E, Çıkmaması lazım diye noktalayalım.
Allah razı olsun.